Yakıştırmalar yapıldı zaten ikisi tarafından.
Tamam, sen onu hiç delirmedin bu konuyla ilgili olarak değil mi?
Yani.
Kırmızı Oda'da görüp de olaylar değişti, kıskanıp da Oğuzhan'ı hayır izin vermiyorumlara hiç girmedin. Halbuki dışarıdan yakıştırdıkları için biz böyle şeyleri gördük.
Yani.
Niye yokmuş gibi davranıyorsunuz arkadaşlar?
Ben, ben tam olarak anlamadım. <laughs> Gerçekten tam olarak anlamadım.
Hani Rümeysa ile Kırmızı Oda'da gördün, aklın evet. çıktı da sonra Oğuzhan'ı gidemezsin, yapamazsın, hayır benimsin diye.
Evet yaptım.
delirdin Ya burada.
Yine geçerli bu.
Şimdi Murat'la olan şipe de desteğini ekstra böyle bir.
Aha,
en çok sen sevinirsin yani.
Yani
Oğuzhan Rümeysa oluyor kopar ya.
Tabii ki de. Yapacağız.
Tehdit olarak
sağlam destek yani.
Evet tabii ki de.
Aralarını yaparsın artık.
Günaydın Dilara.
Yani tamamen iyi niyetimden kaynaklanıyor bu.
Ona ne şüphe canım benim.
evet.
<laughs> Ama olsunlar, güzel olur.
Ama Oğuzhan güzel karşıladı bugün Rümeysa'yı. Onu duydun mu?
Evet, ben de sordum zaten. Onu da iyi niyetinden diye düşünüyorum.
Ne duydun?
Şey falan dedi işte, nasılsın falan gibisinden günaydınlaşmadı. Günaydın falan Dedi.
Ee, başka ne demiş?
Artık böyle şeylere büyük tepki göstermemeye çalışacağım.
Ee, nasılsınız arkadaşlar? Tabii Murat karşılarken o sırada Oğuzhan da oradaydı. Dedi ki vallahi seni gör- gördük daha iyi olduk dedi. Sonra evden ooo falan oldu etrafta.
Sana ne?
Hani ben söylemiş olmayayım ama.
Hayır, aynı şeyi ben yapsam ilişkiyi bitirecek.
Öyle. Ama aynı şeyle ne alakası var? Şimdi Rümeysa ile biz bir saniye izin verir misin konuşayım?
Ama aynı şey. Konuş.
Rümeysa ile biz arkadaşız ve bir hastalığı vardı kendisinin. Eve geldiği zaman da iyileştiği için kendisini görünce mutlu olduğumu ifade ettim.
Hı hı.
Başka bir, Başka bir durum yok ki yani.
Dua et ki sana güveniyorum. şu an Daha büyük olurdu.
Hayır, ekstra şu anda yanlış bakıyorsun olaya. Tamamen arkadaşça iyileştiği için mutlu oldum.
Evet, Yani.
Yani sonuçta başkası olsaydı da aynı şey olurdu.
Tamam, öyle diyorsa.
Ya bu konuda yanlış anlamını gerektirecek bir durum yok bence.
Ama aynısını ben yapsaydım daha
yanlış anlaşılmaya müsait bir karşılamaydı ama kabul et yani.
Aynısını sen yapsan da bir şey olmazdı.
Evet.
Çünkü evden de bir tepki geldi yani.
Hayır,
Dilara yapsa şimdi burada o
Hayır.
Konuş.
Yerler esiyordu.
Şey, öyle bir durumum, öyle bir düşüncem olsa zaten kırmızı odada e, bunu belli ederdim.
Şimdi diyor.
Kırmızı odada gayet arkadaşça ve medeni bir şekilde konuştuk. E, bunu daha önceden de belli ederdim zaten.
Tam kırmızı odada ne alakası var şu an? Başka bir şey konuşuyoruz.
Tamam, hani bu imaya çekiliyor ya bu konu.
Fırsatım vardı demek istiyor yani.
Evet, doğru söylüyor.
Ama bu fırsatlık bir şey değil bence.
Ee, zaten Kırmızı Oda'da izledikten sonra güveniyorum kendisine. Yani artık Baş...
Ama yine de yani bilmiyorum.
Yine de bir şey girdi yani.
Ya senin jilet demen gibi bir şey bu şu anki konu.
Seni gördük daha iyi olduk ne demek?
Evet, o ne demek mesela?
evet, gayet Büyütülecek bir konu. Büyüt gitsin ya. Bu da bastırıyor ya kendini.
ya Buse sen de var ya.
Yani gerçekten...
alevlendir, alevlendir.
Alevlendireceğim tabii ki çünkü sen alevlendirmiştin ya hani küçücük bir meseleden.
ha, İşte ben yapsam
o farklı.
Aynı şey ya senin adının anıldığı kadına diyorsun
Bak şimdi öyle diyorsun ama senin...
evet.
bunu. Başka biri değil yani. Ayşe Fatma olsa neyse.
Sor yanındaki adama bakayım benimle aynı fikirde miymiş?
E, tabii ki de aynı fikirde olacak. Çünkü
Sen beni niye ateş atıyorsun? Sen yandın, beni niye yakıyorsun?
Sabah söylemeyecektin o zaman.
Anlamadım ki yani.
Yani bundan sonra dikkat et hareketlerine.
Sor erkeklere. Tamam, sor erkeklere sadece ben mi böyle düşünüyorum?
Bana ne erkeklerden? Bundan sonra hareketlerine dikkat edeceksin.
Çünkü Öykü Hanım ben böyle söylediğim zaman, böyle şeylere takıldığım zaman ee? ya Oğuzhan zaten paranoyak mağara adamı falan.
Ama hayır, ya evdeki erkeklerin hiçbirinin Rümeysa'yla bir mazisi yok.
E sorun-
Senin var. Ne?
Evet.
Hayır.
Sen niye mutlu oluyorsun anlamadım ya.
Konu jilet konusundan açıldı ya o yüzden.
Hayır, o anlamda değil. Tamam dışarıda şimdi dışarıda herkesin daha çok var.
Ya Rümeysa ilk günden bak daha yeni yani. yeni yeni.
İlk günden editleriniz yapılmıştı.
Hala konuşuyoruz bak.
Evet ama
Nasıl olayın yok?
E, Görkem olayında
konuşma yolları bitti, hala oturup sohbet edebiliyor.
Tamam, editlerimizi biz mi yaptık?
Yani
E tamam ama bak Görkem'le ilgili edit muhabbetinden dolayı bu kıza sen galada kızdın.
Yeliz yani. Konuşuyorsun ki.
Sonra demediğini öğrenince sustun.
Anlamıyor ki, empati kurmaya çalışmıyor.
Ben gelip de Rümeysa'ya Rümeysa'ya gelip de jiletsin demiyorum.
Başka bir şey getirdim. Şimdi Rümeysa'yla da senin... Hayır ama ç- seni gördüm daha iyi oldum diyorsun.
Evet, o
Bunun editi olmayacak mı Oğuzhan?
E tamam sen can meselesini çığ gibi büyüttün büyüttün ki can neden can dediğinde.
Evet,
Biz canla, çünkü canlı ilişkimiz bitti ya canlı yüzünden.
Sen E tamam, sonuçta anıldı ya sizin de zamanında bitmişti ya ilişkiniz bazı meselelerden dolayı.
E tamam.
Aynı şey yani empati yaparsan anlayacaksın. Şimdi aynı şey
Yapamıyor ki,
Bak şimdi aynı şey değil.
değil gibi yorumluyorlar çıldırıyorum.
Dilara Bir saniye, bir saniye.
Aynı şey nasıl değil? Ay, Allah'ım ya.
Dilara, bak Dilara yeni bir sayfa...
Erkeklerin beynini anlamıyorum.
Buse'cim bir saniye izin verir misin?
evet, dinliyorum Tabii ki.
Dilara yeni bir sayfa açmak istediği zaman dan sonra bu sayfa açmak istemeden önce bu hareketi yaptı.
E şimdi Dilara bunu- Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Ama biz Rümeysa ile bu konu Kısmetse Olur evine ilk girdiğimizde adaylar geliyor gidiyor. Ya bu konu
Ya bak çok saçma bir yerden savunuyorsun şu an.
Ee,
Ve bu konunun üzerinden de kaç ay geçmiş.
Ay bu konuyu çok saçma bir yerden.
Kaç ay geçmiş? Evet.
Hayır o onun için normal bir şey o zaman. O zaman ben de artık herkes öyle davranacağım madem öyle davranıyorsa.
Dokunmuyorum,
Ya bununla ne alakası var?
Yapacak bir şey yok.
Konuları nasıl buraya çekebiliyorsunuz? Gerçekten çok şaşırıyorum ya.
Ben de çok şaşırıyorum.
Yani kadın gücü yeni yeni üçlü mü yoksa?
Bu konuyu nasıl savunuyorsun?
Burada da bir erkekler beni savunsun Allah aşkına.
Hayır, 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 hiç oralara girme. Hayır, bak başka bir şey söyleyeceğim.
Ay ne alakası var be?
Hiç kimse seni savunmuyor fark ettiysen.
Evet dost.
Şu anda bunu mevzu yapıp Dilara da
dost dedik.
Saçma sapan olaylarda.
ilişkiyi kritik noktalara taşıyabilir.
Öykü Hanım.
Efendim?
Benim Rümeysa mesela ana kadrodan e, bu zamana kadar beraber geldiğimiz bir kadın. Beraber geldiğimiz bir kadın. Ben de kendisinin- Ben de kendisinin ne numarası var, ne Instagram adresi ekli bende, Instagramlarımız ekli, ne başka bir şey.
Dikkatli kur cümlelerine, sakin. Mayın.
Ev dışında hiçbir şekilde muhatap olmadık ve ev içerisindeki muhatapımız da gayet evin içerisinde ilk geldiğimiz zaman birisini tanıman lazım.
Bunu biliyoruz ama orada...
Şimdi bu can meselesine geldiğimiz zaman bu konuda tekrar açmak istemiyorum. Yeni gelen bir aday, ilk defa gördüğüm bir aday ve sen eski şipin olduğun bir adamla yeni bir tanışma yoluna girmek istediğin zaman bu olayı yapıyorsun. Şimdi ikisi arasında çok büyük bir fark var.
Tamam sonra kıskandırmak için olduğunu söyledi ya.
Evet.
Kıskandırmak olduğunu siz söyledikten sonra evet kıskandırmak oldu.
bak, bak, Onu silmiyorsun.
Ben bazı, bazı şeyleri itiraf
Evet, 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 evet.
Dilara bak, kafaya yazmış bak.
Dur Dilara. Doğru, evet.
Buradan Oğuzhan'a dair karakter analizi yapabilirsin. Bir, asla değişmeyecek bu fikri.
Evet.
Asla değişmiyor. Ben söyledim diye kıskandıya döndü diye kalacak. İkincisi, e, bugün söylediği enteresan bir şey var. Gizem'le Ferhat tartışırken galiba değil mi?
Hı hı.
Döndü başa sardı, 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 sardı. Sen sormamışsın.
Anne, baba.
Evet, evet.
Can'a sormuşsun ama ona sormamışsın.
O konu, Can konusu çok farklıydı.
Hayır, hiç de konusu açılmadı diyor anne babanızın. Ya biz kaç aydır beraberiz? Hiç...
Sen bir gün annene beni anlattın mı? Anlatmadın.
Anlattım.
Niye bana söylemedin anlattığını mesela? Yalan söylüyorsun şu an.
Ya şimdi konuyu oklara bana çevirme.
Böyle
Oklar zaten ha, sende.
Oklar evet, bu arada Ki.
Çeviremedim daha.
Öykü Hanım hiç konusunu açmadı bu zamana kadar annemle babamla alakalı mesela. Ama o konuda o kişiye Can'a karşı açtığı için ben de diyorum ki yani neden açmadı acaba?
Ama
Ya sana da açtım tabii ki.
diyorsun.
Can'la konu geçerken anlattı kendisi. Ne diyeyim, dur anlatma Oğuzhan kızar mı deseydim.
Can'la sen sormuşsun bilgisi geldi Öykü Hanım'dan bana ama nasıl olacak?
Konu aktı. Ben de sordum, sorabilirim. O zaman ayrıydık zaten.
Bizim de, Bizim de konularımız çok açılıyor.
Tamam, o zaman ayrıydık.
anne babayla alakalı ama Sormuyorsun mesela.
Sordum annem babanı burada konuşurken.
Ben niye hatırlamıyorum?
Sen zaten işine gelince hatırlıyorsun.
Bak yanlış bilgi, bunu temizle. Bunu böyle yazma bir kenara. Sen, seninle de ilgilenmiş, seni de tanımak istemiş.
Evet.
Allah razı olsun.
Ha. <laughs> Tamam. Bunun cevabını buldum.
Yavaş yavaş düzelteceğiz artık.
Peki Siz bu dışarıda bir yayınlar, bir şeyler yapıyorsunuz.
Evet, dörtlü.
Arada bir yapıyoruz. Konusunu çok, açmaya gerek yok şu an.
Aa, çok, çok eğlenceli geçiyordu.
Ne oldu? Hezimet oldu galiba orada. Öyle mi oldu?
Hezimetlik bir durum yok da.
Yenildik Ya.
Son saniye Öykü Hanım normal berabere giderken hatta biz biraz öndeyken.
Ya
Fair play olmadı mı?
Son saniye, son bir saniye kala pusu attılar bize.
Evet.
Pusu attıkları için biz de hani tepki veremedik. Son bir saniye olduğu için bizimkiler de tepki veremedi.
Yani
Öyle yenilmiş olduk.
Var görmüş Tavşan kaldınız öyle.
Evet.
Sonra?
Yapacak bir şey yok.
Buna da biz busmer etkisi diyoruz Öykü.
Yo, hemen hemen aynıydı.
Ama işte,
Son dakika pusu yaptınız.
Bahaneler. Ya hadi son dakika,
Rekabetliydi ama başa baştı.
Birkaç kesit izledim ama yani tamamını görmedim.
Sonraki P K'da, sonraki P K'da yirmi puana yenildik. Çok saçma bir puan. O zaman da konuşuyorduk, lafa dalmıştık. Yani uyarsaydık mesela.
Kaç? üç iki mi? Kaç? üç
bir, bire bir olduk. Sonra iki olan
Biz de uyarmadık ama işte.
Sonra üç bir oldu.
Hayır.
Yok, iki bir, iki bir bitti.
iki bir mi?
iki bir.
Ezici üstünlük Yani.
Yok, iki birdi zaten.
Yani
Son attık sonunda yani üç bir oldu.
Ha, doğru. Evet, sondakini saymadık.
bulunmadık Öykü Hanımcığım. Yani Busmer.
Sonra dedik ki ceza kaybeden ceza uygulayacak.
şey.
Evet,
Tabii ben o kesitleri izlerken aa ne tatlılar ne ciciler falan derken sonra altındaki yorumlara bakıyorum.
Hı hı.
Sen yüzük mü aldın?
Evet.
Yüzük demişken ne oldu? Senin <laughs> haber bülteninde Murat bir şeyler söyledi.
Evet Buse kanka haberin.
Son dakika haberiyle lütfen.
Evet.
Söyle şu an geldi gelen haber Murat.
Ee, Bir milyoncudan almış yüzü, benden söylemesi yani.
Son dakika ne dediler sana şu anda? Şunu da yapsana. Bak.
Ses, ses de gelsin.
Evet.
Ses.
Allah Allah. Yok artık. Zengin Mert gidiyor bir milyoncudan Yüzük almış.
Ya.
Şaka gibi.
Aa.
İnanılır gibi değil.
Aa, nasıl olabilir bu ya?
Ayıp.
Kankam kusura bakma.
Tornacıda yaptırdım dedim ama o inanmadı yani.
Bir milyoncudan.
Kandora almış.
Şeyde, Kandora değil Kandora. Şimdi aklıma geldi.
Kandora alıp kandırmış. Ben bayılıyorum o sabah bültenine. Çok eğlenceli.
Güzel oluyor evet Öykü Hanım.
Peki.
Arada olunca güzel oluyor.
Evet, güzel yapıyorlar, arada bir yansıyor.
Ama Murat mükemmel ya. Yani bir, bir bülten izleyelim burada bir gün beraber. Çok iyi. Evet bence de. Bugün, bugün hazırlanılmıştı.
Notlarını falan
Bugün mü?
Bugün Rümeysa için mi giyindin?
Ceza mı ne?
Ha?
Rümeysa'nın geleceğini duymuştum kuşlardan.
Şöyle bir yan yana yürüseniz bence çok yani şeklen tarzlar çok uyumlu.
Allah Allah.
Bence bir yürüyün ya. Şimdi gördüm.
Olur. Yürü mü?
Bence hadi bir yürüyün.
Rümeysa da hiç hayır demiyor.
Ama güzel yani.
Seni gidiyorsun.
Bayağı iyi.
Bravo.
Gitti.
Tarzlar başarılı.
Murat sakin ol, tamam mı?
Ay kız
Murat o Georgikler ne?
Öykü Hanım bunlar George diye şey yapıyordum da. Bir de bağcıklı püskülleri olduğunda.
Hayır çok eski markadır. George Hog'lar vardı.
Evet, ben çok giyerdim lise- lise Bayılırdım.
George Hog'lar vardı. Okul ayakkabısıdır onlar.
Evet, evet Öykü Hanım.
Tabii, lise.
Çok bayılırdım yani.
Şöyle yapıyordun ya.
Daha kalın tabanlı. O, Bunu nasıl biliyor olduğuna şaşırdım çünkü.
Evet. Süetleri falan- Süetleri falan da vardı hatta, ben çok giyerdim onlardan.
Bir Sisley vardı kalın tabanlı, bir de George Hog'lar.
Evet, evet.
Okul ayakkabıları onlar.
Çok severim onları.
Sebagolar bilmem neler falan. Hadi bakalım.
Nasıl yürüyelim?
Şöyle bir...
Aa koluma girecekti galiba.
Yani şuradan başlayın Bırak bırak.
Öykü Hanım aa koluma girdi.
Şuradan başlayın.
Ya tamam tamam sakin ol.
Ya inanılmaz bir tarz, çok iyi.
Tuhaf oldu.
Arkadaşlar yani bir şey bulamadım. Mert'in ceket mi bu? Mert tasarım ceket değil mi?
Mert'ten aldım.
Bir şey bulamadın da mı giydin yoksa tasarlayarak mı aldı bunu?
Ben direkt gittim dükkanından aldım.
Hayır yani dolaptan abi giyecek bir şey yok versenize bir şey.
Sabah için mi?
Ha, yok, yok.
Yok yok Öykü Hanım kendi hazırlandı.
Planlandı yani.
Kendi hazırlandı.
Hatta,
Hatta biz dedik
Rümeysa için yani.
Hafta içine dedik çok abartı değil mi? Yok dedi. Özel bir gün.
gala gibi giyinmişsin dedik.
Evet.
Özel bir gün mü?
Demek ki bugünmüş.
Öyleymiş.
Ha, yani senin için hazırlanmış, onu öğrenmiş olduk. Peki, çok, çok hoş görünüyorsunuz.
Yani ona göre farkı
Teşekkür ederiz. Zahmet oldu.
Teşekkür ederim Öykü Hanım.
Ne?